Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram'da nasıl takipçi artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar öncelikle sitemizde Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Discord, Facebook, Twitch falan derken bütün platformların hizmetleri mevcut arkadaşlar. Burada bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz ve 1000 TL üzeri bakiye eklemenizde de %3 bonus geliyor, haberiniz olsun. Bunun dışında siparişlerim kısmında önceden vermiş olduğunuz siparişler sizlerin karşısında. Burada destek sisteminden bir sorun olduğunda destek talebi açabilirsiniz. Burada arkadaşlar satış ortaklığı kısmı var. Burada ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Bununla her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz de bedavadan para kazanıyorsunuz. Bu kazandığınız parayla birlikte bedava takipçi alabilirsiniz. Ben bu videoda göstermek amacıyla Instagram takipçi yabancı diyorum abi, şöyle kendi Instagram linkimi yapıştırıp 100 tane gönder diyorum. Şöyle arkadaşlar Instagram'a gittiğimde 2018 ben bir F5'imi çekiyorum ve 2025 oldu, direkt gelmeye başladı abi. Böyle bir F5 daha çekiyorum. Şu an 6 tane geldi abi. Hemen bekleyelim biraz biraz. Hızlı hızlı gelmeye başlayacağını düşünüyorum şahsen. O gelmeye devam ederken arkadaşlar siz de hala dediğim gibi like atmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. F5'imi çektim. 2028 oldu. 3 takipçi daha geldi. Takipçiler sorunsuz bir şekilde bizlere ulaşmakta. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.